Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ece Zorla Evlenmenin 5. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar, daha Toca Boca'nın Zorla Evlenmenin 1. bölümü gelmedi. Evet, o gelir arkadaşlar birazdan filan. Şu an 5. bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık biliyorsunuz ki. Konuşuyorlardı. Şimdi başlayalım. Artık ben kalkayım. Annemlerden geldik ya, yoruldum. Doğru. Ne oluyor hu? Öpmeler filan. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Sinirlenme. Benim telefonum nerede? Benim telefonum nerede benim? Bilmiyorum. Of, benim telefonum nerede? Benim telefonum. Her tarafı dağıttım, kusura bakma, artık temizlersin. Evet, ben hizmetçiyim ya. Senin telefonundan iki dakika konuş. Hayır. Tamam. Telefonum çalıyor. Alo. Arkadaşlar, kim arıyor biliyor musunuz? Hakan'ın babası arıyor. Alo baba. Hakan'a verir misin? Kızım. Tamam, veriyorum hemen. Hakan seni istiyor baban. Ah, tam da seni ben arayacaktım baba. Tek başıma konuşabilir miyim? Tamam, ben gittim. Ya da ben gideyim. Alo baba. Efendim oğlum, neden sessiz konuşuyorsun? Sen söyleyeceklerim var. Neymiş o? Bak artık o karını yap, bir şekilde yap. Ben erkek çocuk, kız çocuk istiyorum ya. Ya yaptırmıyor ki. Tamam. Tamam. Geldim. Şöyle üstümü değiştireyim. Üstünü değiştirirken gizlice bakar. Ne giysem? Şunu giysem mi ki? Yok, bu güzel değil.
Bunu giyeyim. Pijamayla durayım. Zaten evdeyim ya. Bunu giysem. Bunu durayım. <gasps> Bunun burada ne işi var?
Abi senin tabletin.
Hakan kalk. Hakan. Hakan.
Bu da annenin.
Arkadaşlar demin yanlışlıkla çıktım. Hakan. Ne oluyor be? 2 saattir bizi uyutmadın. Uyutmadım öyle mi? Bana bakmaya geldin değil mi gizlice? Ya. Ya. Benim sinirimi tasımdan attırma bak.
Ben de bir üstümü değiştireyim.
Tamam. <laughs> Ya ben nasıl bir yerdeyim ya? Onlara gücümü göstereceğim. Beni zorla evlendirmek neymiş?
Yok.
Hain planlarım var.
Hayır.
Hakan. Ya sen işe gitmeyecek misin? Bugün tatilim ya. Tamam git marketten bana süt al. Tamam.
Ben de bunu giyeceğim.
Gidiyorum ha.
Gözlüğümü ne çıkar?
Oh gitti, kafamı dinleyeyim biraz, yatayım uyuyayım ya, yeter. Bir dakika. Geldim eve sonunda ya. Sütü bırakayım.
Senin mi
Beren. Beren hayatım neredesin? Süt al dedin, aldım.
Ben de aldım.
Uyuyor. Neyse. O yanıma yatmasına çok kızar. Ben yatacağım. Ama şeyim burada. Beren. Beren kalkar mısın? Beren! Ay ne oldu be? Bir dinleneyim dedim. Yine mi geldin sen? Koca kafalı. Ay. Ben şöyle giyineyim. Çıkar mısın odamdan? Benim de odam bu arada. Lafı çok soktum maşallah. Neyse ya. Sinirimi bozmasına izin vermeyeceğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.